Ama bu arada partnerim kostümünü, kıyafetini değiştirdi. Güzeldi, güzel oldu. Yürekten söylüyorum. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Hakikaten hanımefendilere böyle sözler söylemeyi çok seviyorum. Çünkü hak ediyorsunuz. Çok güzel oldu.
Sizin yanınıza yakışmak için teşekkür ederim.
Aman efendim, aman efendim.
Hiçbir zaman düşündüklerini söylemekten vazgeçme, tamam mı? Yani sözün meclisten dışarı. Bu sektörde o kadar çok yalancı var ki. Yani sırf iş bağlayabilmek için seni göklere çıkarırlar. Çıkarcı, yalancı. Yüzüne gülüp arkandan demediğini bırakmayan insanlar vardır. Sen onlardan biri değilsin, hiçbir zaman da olma. Tamam mı? Hep böyle kal.
Tamam. Teşekkür ederim Burçin Hanım.
Yalnız Burçin bam başka.
Yani kusura bakmayın.
Hele bu yanımdaki iğrenç biri.
Benden bahsediyorsun.
<laughs> Bu da iğrenç biri. Bu iki hangisi?
Natalie Portman mı yoksa BurçinTerzioğlu mu?
Ya Burçin ya.
Burçin mi?
Evet.
Vallahi.
Evet abi.
Burçin'le devam ediyoruz.
Burçin'dir yani.
Burçin.
Sebebini hemen hızlıca söyleyeyim mi? Çok çok özür dilerim.
İstediğin kadar.
Burçin hakkında söyleyebileceğim şey şudur bir meslektaşım olarak. Bizim meslekte iki tür oyuncu var. Hani cinsiyet ayırmadan söylüyorum. Bir böyle sürekli gol atmak isteyen ve star olmak isteyen tayfa var. İkincisi de böyle pas vereyim de partnerim gol atsın şeklindeki, yani aslında futbol bilen için Iniesta diye tabir ettiğimiz muazzam insanlar var. Burçin net bir Iniesta'dır ama ya sürekli güzel pas verir. Hiç gol atmak derdi yoktur. Ama bakar ki takım yeniliyor, direkt gol atar. Muazzam bir oyuncudur yani.
Müthiş bir şey söyledi.
Evet.
Bence de bir alkış hak ediyor.
Evet. Tabii ki Burçin.